Bugün 25 Kasım 2021. ERBAA Belediyesi'nin toplu açılış töreni var. Birazdan başlayacak. Kesimhane, Ali Özgür Konutevi, Bilim Kültür ve Sanat Merkezi, Güneş Enerji Santrali, Çamlık Koru Park, Masal Park, Horoztepe, Kadın ve Yaşam Merkezleri bugün açılışı yapılacak. Merhaba. Evet, hemen bunu açılışın peşinden Ahmet Şafak konseri olacak.
Bir tek sözüne kurban olurum, sitem mi ettin, küstün mü? Ben senin işvene cilvene ölürüm, selamı sabahı kestin mi? Her gece sokuşumda bıçak yarası sensin, sen belalına küstün mü? Dediler ki
Alanımıza uzaktan yakından birçok konuklarımız teşrif etmiş bulunuyor. Birazdan çok kıymetli protokol üyelerimizin de katılımıyla birlikte Erbaa'mızın, gelişen ve değişen Erbaa'mızın toplu açılış törenini birazdan hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Alanımızda sesimizi duyan tüm dostlarımıza selamlarımızı ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Alanımızdaki yerleri almalarını istirham ediyoruz. Programımızın sonrasında kıymetli üstadımız, çok kıymetli ses sanatçısı Ahmet Şafak Bey'in konseri olacak. Bir kez daha bilgilerinize arz ediyoruz. Bekleme nezaketinizden dolayı da bir kez daha şükranlarımızı sizlere iletiyoruz.
Sabır denen o taşları çatlatacağız. Sabır denen o taşları çatlatacağız.
Tanrı dağlarına düşerken gönlüm, deli tay gönlüme vurulur mu gönlüm? Kıymetli konuklar, bugün bu kutlu alanda ilklere imza atan genç, inancı ve ideali uğruna fedakarlık yapabilendir şuuruyla gün geçtikçe çalışmalarına çok farklı heyecan ve motivasyon katan Sayın Ertuğrul Karagöl Bey ve kıymetli ekibinin yapmış olduğu o nadide eserlerin toplu açılış törenini hep birlikte birazdan izlemiş olacağız. Bu vesileyle alanımıza birazdan çok kıymetli protokol üyelerimiz teşrif edecekler. Çok kıymetli Vali Yardımcımız ve Sayın Kaymakamımız alanımıza teşrif ettiler. Birazdan diğer protokol üyelerimizin de katılımıyla birlikte toplu açılış törenimizin resmi bölümünü başlatmış olacağız. Ve akabinde yine çok kıymetli ses üstadı Ahmet Şafak Bey'in o kulaklarımızda hoş bir sada bırakacak şekliyle türkülerine ve ezgilerine eşlik etmiş olacağız. Bir kez daha sabrınızdan ve bekleme nezaketinizden dolayı sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz.